Bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi sana. İşi de biraz zor benden sonra aslında. Şarkımız falan olacak, yeni bir diziye başlanacak. Tatiller planlanacak, fotoğraflar konulacak. Neyse, seni çok seviyormuş, ne tatlı. Ona da her şeyim demişsin, bana ne kaldı?
Kimlerden duydum bilmem bu anlamsız hikayeyi. Başlangıcı olmayan bir şeyin sonu da olmaz ki. Seni unutturması gerekmiyor hiç kimsenin. Unutacak bir şey varsa bak kolumdaki izlerin. Şarkımız falan yok, dizileri de hiç sevmedim. Sırf sen mutlu ol diye birçok şeyden de vazgeçtim. Neyse, kabullenmişsin duyduklarını. Benim her şeyim sendin, şimdi bize ne kaldı?
Ona aşıksın.
Ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, bana sen ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım. En içten gülen de sensin. Ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım. Bitiren ben değilim.